Merhaba arkadaşlar, ben Mira, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PKX'de ben bir şey fark ettim arkadaşlar. Bu arada ben niye bu saçla duruyorum? Videoyu beğenmemiştim ben bir videomu. Onun şeyinde kalmışım hala. Heh. Arkadaşlar, K-pop güncellemesi gelmedi ki. Bunların niye başlıyor bunlar? Gerçekten buna niye giriyorum? Bu değil arkadaşlar. Bunlar fark etmişsinizdir. Sadece arkadaşlar bakın. Bunlar. Sadece arkadaşlar bunlar. Bir de bu kadar veriyor. Sadece 130 TL. 45 elmas. 175. 175 ama bunlar daha gelmedi ki. Başlamasına diye arkadaş. Şurayı çok iyi okuyun. Hemen. Şurayı diyor. Bakın. Şu daire için aldığım yeri diyor başlamasına. Şurada da göstereyim. Şöyle kalan okumayın. Başlamasına diyor. Ben yanlışlıkla A'yı sildim ama. İki ayaklı rakun alabilirim ben. Yan hesap açıp. İki ayaklı hamster alabilirim. Ama şu kurbağaya bayıldım. Zaten spoilerını vermiştim arkadaşlar. Bakın. Kaçlısı bu? Kaçlısı? O aa. Abi ben efsanevi sanıyordum. Bak bu rakunla kurbağa şey mi? Sıra dışı hamster da yaygınmış. Bu kaç? 20 tanesi 86 TL Petpod'un. 10 tanesi 57. 3 tanesi 21 TL. Sen 3 tane de 3'ü çıkıyormuş. Ama yani başka bir yenilik yok arkadaş. Hatta ay baktım hemen. Ay giremedim bir türlü. Bakın bir dakika. Çıkıp yeniden yazayım. Hemen. Ay. Bir şey klavyeden ay. Oo. Ben direkt şuradan açayım. Niye açmıyorum? PKC ne? PKC ne ya? Aa.
Hah, tamam. Bakın arkadaşlar, şurayı iyi okun. Of. Çok zor. Hı. Bakın 21.11 işte 2024 tarihinde sona eriyor. Yanında o zaman olması gerekirdi. Ama diyordu ki arkadaşlar, hala yine ayaklarınızı müzikten kesemeyecek güncelleme geliyor diyordu yani. Ben öyle bir şey yaptım. Evet, bir dakika. Bir şeye bakıyorum. Ha, tamam. Heh. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.